Adam arabanın camını indirir ve elini dışarı uzatır. Ne kadar derine gömüldüğünü anlamak ister. Ancak elini uzattığı anda çamur hızla içeri dolmaya başlayınca mecburen camı kapatır. Neyse ki her şey yolunda gibidir. Fakat koltuğuna geri yaslandığı anda arabanın sunroofu aniden çatırdamaya başlar. Sol eliyle yukarıyı destekler ve kırılmayı durdurmak için bantla yapıştırmaya çalışır ama işe yaramaz. Son çare olarak direksiyon kilidini alır ve sunroofun ortasına yerleştirir. Böylece çatlamanın önüne geçer. Sevinçle bir şişe su alır ve hepsini içer. Ancak şişenin sonuna geldiğinde bu suyun arabada kalan son içme suyu olduğunu fark eder. Direnmeye çalışır ve içinde biraz su kalmış olan şişeye bakar. Kısa bir tereddütten sonra susuzluğa yenik düşerek onu da içer. Biraz sakinleşince kendini kurtarmak için hazırlık yapmaya başlar. Elindeki malzemeleri kontrol ederken sunroofta sıvı damlaları fark eder. Renkleri biraz sarımtıraktır ama yine de öne eğilir ve damlaları büyük bir iştahla emer. Tırnak makasıyla küçük bir delik açar. Parmaklarıyla büyütmeye çalışır. Ardından bir kredi kartını hafifçe bükerek bir huni yapar, bunu boş bir su şişesine bağlar ve şişeyi direksiyon kilidine sabitler. Böylece su ihtiyacını bir süreliğine çözmüş olur. Sonra bir çadırın içinden demir boruyu söker, su şişesini dikkatlice kenara alır. Deliği biraz daha genişletir ve boruyu yukarı doğru iter. Ancak boru bir kayaya çarpar ve daha fazla ilerlemez. Üstelik bu esnada borudan ince bir su akıntısı çıkar. Hemen deliği gazete kağıdıyla kapatır. Daha etkili bir keşif için bu kez şişe kapağını deler, kapağa ip bağlar ve borunun içinden geçirir. Böylece dışarıdan yabancı cisimlerin boruya girmesini önler. Her şey hazır olunca boruyu tekrar yukarı iter. Ancak mesafe yetersiz kalır. İki boruyu bantla birleştirip daha da iter. Mesafe arttıkça sürtünme de artar. Tüm gücünü kullansa da boruyu sadece birkaç santim hareket ettirebilir. Çaresiz kalan adam bu kez bir kriko çıkarır. Bu sayede daha az güç harcayarak itmeye devam eder. Ama bir süre sonra kriko da sınırına ulaşır ve tekrar kendisi müdahale etmek zorunda kalır. Sırtına bir battaniye koyarak var gücüyle iter. Sonunda boruyu yukarı doğru uzatmayı başarır. İçeri bakar ama borunun ucu hala karanlıktır. Bunu gören adamın aklında bir an şu sahne canlanır.
Bunca emekten sonra nihayet tünelin sonuna varabildik. Üstümüz bahçıvan kulübesi.
Şaban.
Ne? Mahmut Hoca, <laughs> o da kaçmış. Sen de mi kaçtın Mahmut Hoca? <laughs> Çocuklar! Sakın gelmeyin. Tünelin bu ucu bombok bir yere çıktı.
Hemen kendine gelir ve bu kez bir tel askıyı düzleştirip yukarı doğru iter. Bir klik sesi duyulur. Gerçekten bir mucize olmuş gibidir. Adam derin bir nefes alır ve içinden sürekli dua eder. Borunun içinden baktığında artık bir parıltı görür. Bu bir güneş ışığıdır. Gözleri dolar, ağzına bir pipet takar ve dışarıdan gelen temiz havayı büyük bir iştahla içine çeker. Sonra bağırmaya başlar. Defalarca yardım ister. Ancak uzun süre bağırsa da hiçbir yanıt alamaz. Bu kez tırnak makasıyla ipi keser, gazete ve kibrit çıkarır. Hem bağırır hem de demir boruyu ısıtmak için ateş yakar. Gazeteyi tutuşturur ve borudan duman çıkmasını sağlar. Belki biri dumanı görür ve yardıma gelir umuduyla bekler. Ancak farkında olmadan en büyük hatasını yapar.